Değerlendiren bir iş galiba.
Evet, yani bir e, distopyayı anlatıyor.
Evet.
E, çok da uzak olmayan bir gelecekte. Küresel şirketlerin e, bilimi, sağlık sektörünü, tarımı, ekonomileri ve hükümetleri kontrol ettikleri bir düzenin içinde ayakta kalmaya çalışan bir polis memuru Adem'in hikayesi.
Evet.
Luna ay demek.
Hı.
E, gizemli bir cinayeti araştırırken o cinayetteki kurbanın isminin, e, kızın isminin Luna olduğunu düşünüyor. Çünkü bir günlüğe ulaşıyor.
Hı.
E, ama aslında bu cinayeti aydınlatmaya çalışırken hem kendisiyle ilgili hem de insanlıktan binlerce yıldır örtbas edilen kadim bir sırra da ulaşmış oluyor.
Hmm. Ee, peki bu şeyler acaba sana e, takılacaklar mı bu e, e, aşı karşıtları, ondan sonra komplo teorisi severler, ondan sonra sonra düz dünyacılar falan, bunlar azımsanamayacak e, kişiler ve her evde varlar. Yani hiç yok sanıyorsun, hala bunlardan çıkıyor filan, değil mi?
Ama mesela
Böyle. <laughs> Haliyle.
evet, yani komplo teorilerinin ben önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, aynen.
Gerçekten yani ayakları e, yani gerçekten bir komplo teorisi ortaya atılıp da onu sağlam temeller sağlam üzerine kuruyorsa bunun gerçekleşebilme payı vardır.
Evet.
Komplo teorisi bence sistemin ifşasıdır. Bence muhalefettir ve aslında e, kimin söylediğine bakmak da gerekiyor.
Evet. Evet. Hmm.
Önemlidir, kıymetlidir yani.
Şimdi çok acayip bir şey ya. Oo, peki ama sen bunları da biraz